Ben cehenneme gitmek istemiyorum. Ben ben sizin baş meleğinizim. Benim dediklerime uyacaksınız değil mi? Götürmeyeceksiniz beni.
Hayır Engincan, sen artık baş melek değilsin.
Aynen öyle. Sen sıradan bir insansın artık. Seni dinleyecek değiliz değil mi?
Arkadaşlar gitmek istemiyorum. Ben tek sizin yanınızda kalmak istiyorum. Ne olur Darkcurse ailesi, eğer gitmemi istemiyorsunuz arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza bildirim açın arkadaşlar. Videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmayı bildirim açmanız arkadaşlar. Bunlar bunlar çok önemli. Ne olur yapın arkadaşlar. Geri dönmemi isteyenler yapsın. Tamam, beni dinlemeyeceksin olsanız bile ailemle birlikte son, son dakikalarımı geçirmeye izin verseniz o olmaz mı? Onları son kez görmek istiyorum. Büyük Özü, Dila'yı ve Engin'i, ondan sonra arkadaşımı, onları sıkı sıkı sarılmak istiyorum yani. Bir daha, bir daha onları göremeyeceğim çünkü.
Maalesef buna da izin veremeyiz yani. Sen artık bir ölüsün yani Engincan'ı. Bunu kavraman lazım. Cesedinden çıkan bir ruhsun. Onlar seni asla görmeyecekler ve bulamayacaklar.
N- nasıl yani? Onlar için bir hiç miyim yani? Bunu mu demek istiyorsun?
Maalesef öyle Engincan. <laughs> Hazır mısın bakalım?
Ne hazır mıyım?
Cehenneme gitme Engincan. Seni orada şeytan bekliyor. Onunla birlikte tanışacaksın. <laughs>
Lütfen götürmeyin beni. İstemiyorum.
Maalesef bu senin elinde değil Engincan. Hadi bakalım gidiyoruz.
Bırak beni, gitmek istemiyorum.
Maalesef Engincan, gidiyoruz.
Sakın ama sakın düşmeye çalışma. Tamam mı? Ruhun artık bizi...
Bırakmayacaksın beni. Gideceğiz seninle.
Hayır, aa, aa, olamaz Darkcurse ailesi. Cehenneme geldim arkadaşlar galiba.
Aynen öyle. Cehenneme geldin. Beni tanıyor musun bakalım? Yüzüme doğru bak. Gözlerimin içine doğru bak.
Bir, bir saniye, sen sen benim şeytan halimsin. Sen sen şeytansın.
Aynen öyle. Uzun süredir de şeytandım. Ve artık tekrardan görmüş olduğum gibi yaşamıma el verdim. Ve tekrardan cehennemin kralı oldum. Hem de senin yüzünle birlikte. Artık senin yüzünle birlikte şeytan.
Bir, bir, bir saniye, sen benim kimliğimi çalıyorsun bir kere. Sen, sen asla benim bir tırnağım bile olamazsın, tamam mı? Çünkü karşımda baş melek duruyor.
Öyle mi düşünüyorsun? Ne diyor bu Azrail? Maalesef o artık cehennemin kralı. Sen değilsin. Yerini alacak birisi lazımdı. Çünkü iblisler rahat durmuyor ve dünyaya gidiyor, insanların ruhlarına giriyorlar. Bunu anlatabiliyor muyum?
Azrail lütfen, ben ben kötü bir şey yapmadım. Bakın kanatlarımı lütfen bana geri verin.
Maalesef öyle bir durum olmayacak. Sonsuza kadar bu hapishanede kalacaksın. Cehennemde yani sürüneceksin. Bunu anlıyor musun? Yanacaksın diyorum sana. Yanacaksın.
Yanmak istemiyorum. Sadece gitmek istiyorum. Tamam mı? Ben ben iyi bir insan olmak istiyorum yani. Melek olmak istemiyorum. Tamam, kıskanmış olabilirsin beni bak. Lütfen beni buradan çıkar.
<laughs> Seni çıkartacağımı mı zannettin? Bir şeytana asla emir veremezsin. Hayır, bunu sana bırakıyorum. Sen bununla birlikte ilgilen. <laughs> Ben de ilgilenmeyeceğim bununla birlikte. Tek başına sürüsün kalsın burada.
Durun, gitmeyin. Olamaz Darkcurse ailesi. Tek başıma kalmak istemiyorum burada. Cehennemdeyim arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi. Bir, bir saniye, burası neresi böyle ya? Burada bir lav var arkadaşlar. Gerçekten ısı arkadaşlar buradan dolmuş yani odayı. Şuna bakar mısınız? Buraya arkadaşlar yatağa koyarak aslında birazcık ısıyı engelleyebilirim yani. Tamam, nasıl koyabilirim arkadaşlar yatağı? Buraya koyamıyorum ki yatağı arkadaşlar ya. Bildiğiniz koyamıyorum yani. Şuna bakın Darkcurse ailesi. Gerçekten çok kötü kokuyor arkadaşlar ya. Şöyle bir bakacağım da bunun üstünü kapatabilir miyim diye düşünüyorum yani. Umarım arkadaşlar kapatabilirim. Çünkü kapatamazsam birazcık sıkıntı olacak bu benim için yani gerçekten de. Bilmiyorum yani Darkcurse ailesi. Çok çok sıcak yani yani. Tamam, tuvaleti buraya koydum, yatağı tekrar buraya yerleştirdim. Of, ne yapacağımı bilmiyorum. Kanatlarım görmüş olduğunuz gibi orada. Dünyaya geri dönmek istiyorum. İnsan olmak istiyorum. İnsanlara karşı iyilikler yapmak istiyorum. Ama arkadaşlar ne bileyim yani. Buradan sanki bir daha Gibiyim yani ya. Beni buraya getirdiler yani Darkcurse ailesi. Bilmiyorum ama yani sanki sonsuza kadar gerçekten burada kalacak gibi gözüküyorum. Arkadaşlar sizce buradan nasıl çıkabilirim? Acaba arkadaşlar ne bileyim, burada iyilik yapmayı düşünüyorum. Nasıl yapacağım arkadaşlar cehennemde insanlara karşı? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Çünkü kaçamam buradan. Yani dışarıdan gelip birisi kapıyı açmaz bana. <laughs> Günahlarımı burada çekeceğim galiba. Sonsuza kadar <laughs> burada kalacağım arkadaşlar. Ben ben sizleri çok özledim Darkcurse ailesi. Sizler beni özlediniz mi?
Hey Engincan merhaba. Sen misin içerideki?
Evet benim. Sen sen bana aşkını itiraf ederken meleksin yani.
Evet Engincan, benim, benim burada olmamam lazımdı. Seni sadece bir ziyaret etmeye geldim.
Yani beni ziyaret etmek için geldin buraya.
Evet Engincan, eğer burada olduğum anlaşılırsa beni de yani senin gibi buraya gönderirler. Lütfen buraya geldiğimi kimseye söyleme.
Tamam, kimseye söylemeyeceğim ama senden senden bir iyilik isteyeceğim. Lütfen beni buradan çıkar. Ben burada kalmak istemiyorum. Bana gelecek eziyet edecekler yani. Lütfen Allah'ını seversen lütfen.
Engincan, böyle bir şey yaparsam ikimizin de başı belaya girebilir ama seni seni gerçekten de çok seviyorum. Ama galiba seni bunun için yapabilirim yani. Bu bunu senin için fedakarlık yapabilirim. Anlıyorsun değil mi?
Lütfen beni buradan çıkar. Lütfen kanatlarımı eğer geri alırsam bana hiçbir zaman dokunamayacaklar. Azrail bir daha yanıma yaklaşamayacak. Lütfen sen sen olmazsan ben buradan çıkamam. Yani ailemi bir daha göremem. Seni bir daha göremem.
Doğru söylüyorsun Engincan. Aslında aslında bunu yapacağım gibi gözüküyorum. Bekle, dön arkanı, kapıyı açacağım.
Tamam döndüm.
Engincan.
Ah tamamdır Darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar ya. Gerçekten de çok korkuyorum.
Hadi Engincan, biraz hızlı olmamız lazım. Eğer buradan çıkamazsan bir daha hiç zaman çıkamazsın. Anlıyorsun değil mi? Melek kanatlarını takma vakti. Bir melek olma vakti Engincan. Bunu, bunu yapabilirsin.
Biliyorum bunu yapabilirim yani gerçekten. Bu arada senin ismin neydi?
Engincan, bana sadece melek de. Benim bir ismim yok. Ben doğuştan beri meleğim.
He, anladım tamam. Olamaz Darkcurse ailesi. Tamamdır arkadaşlar. Kanatlarımı tekrar aldım ve geri geldi gözüm şöyle izbe. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız?
Engincan, seninle birlikte uçup bu cehennemden çıkacağız. Burada bir kaçış deliği var biliyorsun, dünyayla yani şey arasında, cehennem arasında. Biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum, merak etme. Daha önce buradan çıkmıştım ama yani ne bileyim, burada kapıyı açan birisi olmadığı için yani şimdi çıkamayacaktım sen gelmeyecek olsan. Sen kaçırıyorsun beni. Teşekkür ederim gerçekten. Mua! Sen çok iyi birisin.
Önemli değil Engincan. Haydi artık buradan gidiyoruz.
Mısın bakalım?
Hiç olmadığım kadar hazırım Engincan.
Hadi bakalım, kanatları çırpma vakti. Gel benimle birlikte.
Gidiyorum Engincan. Umarım bizi yakalayamazlar.
Merak etme, yakalayamayacaklar gerçekten. Tamamdır. Çıkış etrafta arkadaşlar. Tam olarak gördüm çıkışı. Gel benimle birlikte.
Galiba birisi kaçıyor. Hapishaneden birisini kaçtığını hissediyorum. Ne? Birisi mi kaçıyor? Böyle bir şey imkansız. Gel bakalım şuraya.
Tamamdır Darkcurse ailesi. Gel melek kız, yukarıya doğru uç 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 uç. Yukarıda görüyorum şu an dedi.
Hadi Engincan, az kaldı. Yapacaksın, başaracaksın bunu.
Biliyorum başaracağım. Sen de giriyorsun değil mi?
Gelirim Engincan.
Gelin buraya. Yakalayacağım sizi. Hayır.
Hadi! Çıkmayı başaran Darkcurse ailesi. Olamaz arkadaşlar. Kanatlarım elime geldi. Ölümsüzlük totemleri. Onları hemen almam lazım. Tamamdır. Yanıma arkadaşlar birkaç tane aldım ve bunlar benim için dört tane can ediyor yani. Tamamdır. Bunları sayesinde arkadaşlar diğerleri bana hiçbir şey yapamayacak. Hey melek kız. Olamaz Darkcurse ailesi.
Onu yakaladım. O artık kaçamayacak. Melek kız, sen hapishaneye gireceksin. Cehennemde yanacaksın.
Lütfen yapma.
Ha ha ha.
Olamaz Darkcurse ailesi. Benim için kendini feda etti. Benim için yaptı. Bir saniye. Eğer arkadaşlar benim ölümsüzlük totemlerim olduğuna göre ben de onu oradan kaçırmam lazım. Ama şimdi değil. Şimdi arkadaşlar birazcık yani zaman geçmesi lazım. Eğer oraya gidersem ikimiz de bu sefer şey yapabilirler. Bu sefer arkadaşlar hiçbirimiz Gidemeyiz yani. Tamam, şimdi ailemin yanına gitmem lazım. Gel. Yağmur durdu arkadaşlar. Aramızdaki geçit kapandı. Olamaz. Artık bunu oradan duyamayacağım yani. Neyse artık arkadaşlar evime gitmem lazım. Görmüş olsunuz arkadaşlar, artık bu evde değilim. Ve buraya yeni bir ev yaptırıyorum Darkcurse sayısı. Onları da size göstereceğim. Ama henüz arkadaşlar buraya girmenin yani ne bileyim inşaat alanında olduğu için yani iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Her neyse, diğer evde ailem var. Burada Abbas var arkadaşlar. Acaba onların yanına mı gitsem? Abbas'ın yanına mı gitsem? Abbas arkadaşlar benim öldüğümü biliyor. Aslında ilk başta onların yanına gitsem daha iyi olacak yani ya. Aynen, Abbas'ın yanına gitmem lazım arkadaşlar. Abbas'ı kapıyı açacağım. Hey, içeride birisi var mı?
Geliyorum ya, bir saniye, zaten üzgünüm.
Hey, aç bakalım kapıyı. Görüşmem lazım seninle birlikte.
K k k kardeşim sen, sen, sen yaşıyorsun.
Hayır Abbas, yaşamıyorum. Şu anda halüsinasyon görüyorsun.
Ne, halüsinasyon mu? Of ya. Kardeşim seni çok görmek istiyorum.
Hayır Abbas ya, salak mısın kardeşim? Halüsinasyon falan görmüyorsun. Seni kandırıyorum. Geri geldim kardeşim. Ölmedim. Yani öldüm aslında da kardeşim. Cehennemden tekrardan kaçmayı başardım.
Nasıl oğlum, nasıl kaçtın?
Abbas orası birazcık kardeşim ne bileyim yani hmm, uzun hikaye. Çünkü kaçmam birisi yardım etti. Çok çok iyi birisiydi biliyor musun Abbas?
Nasıl yani oğlum, kim yardım etti ya? <laughs> Ben olsam yardım etmezdim.
Aslında Abbas kardeşim bana yardım ederken yakalandı. O benim yerime girdi şu anda. Ben ne yapacağım bilmiyorum.
Kardeşim boş ver ya, Allah Allah. Senden önemlisi mi var yani?
Kardeşim o bana yardım etti ama ben gidip orayı oradan çıkartmam lazım. O yüzden ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Sen sen bir şey söylemem lazım sana. Ailem bu konu hakkında ne düşünüyor benim öldüğüm hakkında?
Kardeşim vallahi billahi bir şey diyeyim mi? Seni hiç şu anda arkandan bile almadılar. Ama çocuklar hariç onlar çok aldı.
Gerçekten mi diyorsun Abbas?
Evet kardeşim gerçekten de. Ve ne bileyim kardeşim, tam olarak yeni ev yaptırıyordun ya. <laughs> O, o kızlar da sevindi kardeşim. Onlar olacağını düşündü.
Hayır Abbas kardeşim, o ev benim olacak, gördün mü? Bu karşıdaki ev benim olacak Darkcurse sayısı. Oraya çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Oraya yani her gün inşaat mühendisleri geliyor. Yani ne bileyim arkadaşlar, ölüyken bile izliyordum ben orada.
N- nasıl öyleyken bile mi?
Evet kardeşim, ölüyken yani ne bileyim o evin önünde durduğunuzu gördüm ben yani. Melekler geldi, beni tuttu kardeşim yani kollarından. Cehenneme götürdüler ve yani ne bileyim beni orada tutsak bıraktılar, anladın mı?
Anladım kardeşim, anladım ya, o kadar da salak değilim de. Nasıl oğlum ya, biz göremiyoruz ama.
Kardeşim sen göremezsin böyle şeyleri. Bu şeyleri sadece melek olanlar görebilir, tamam mı? Senin çünkü göz perden kardeşim bu, bu durumlara kapalı yani Abbas.
Ve kardeşim bileklerini yani kanatlarını da geri dönmüş bakıyorum da.
Evet kardeşim geri döndü. Aynen öyle. Kanatlarım arkadaşlar Azrail kesmişti. Bir daha buraya geldiğinde böyle hazırlıksız olmayacağım arkadaşlar. Ona karşı ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Aynen öyle. Bu sefer ödeşeceğiz. Bunlar arkadaşlar bana karşı zarar veremeyecekler. Ve ben buna hazırlıklı olacağım. Hem de hiç olmadığım kadar.
Şimdi ben kapıya bakıyorum, sen saklan tamam mı?
İçeride olduğunu biliyorum Engincan.
Tamam mı kardeşim, saklan.
Tamamdır Abbas, saklanacağım kardeşim. Galiba, galiba onlar gelmiş. Git onları oyala.
Tamam kardeşim, sen git uç buradan bir yerlere, tamam mı?
Tamamdır Abbas, teşekkür ederim kardeşim. Bu yine hiçbir zaman unutmayacağım.
Tamam tamam hadi git bir önce uç.
Aç diyorum sana kapıyı.
Olamaz Darkcurse sayısı. Azrail'de şeytan arkadaşlar, ikisinden biri. Onun sesine çok benziyor yani gerçekten de. Tamam şöyle kapıyı kapatalım arkadaşlar. Arka kapıdan çıkacağım. Bakalım burada birileri var mı?
Bir şey yok diyorum sana ya, bu kanallar da ne?
Boş versene o kanalları. Ha, ha, ha. Burada olduğunu biliyorum. Kaçıl buradan.
Olamaz Darkcurse sayısı. Kardeşine girdiler arkadaşlar. Tamamdır, artık uçma vakti. Artık cennete geri dönme vakti Darkcurse sayısı. Bana karşı hiçbir şey yapamayacaklar. Cennet kapılarını açıyor.